Bir araba geliyor. Yürü kaçalım.
Gitti genç yaşında ama onlardan da gidecek, gidecek.
Bekiro! Bekiro! Bulmuşum Bekiro! Bulmuşum!
Hayır mıdır baba?
Hayırdır babo? Şehmus köyü terk etmiştir. Avradıyla bebesini de alıp gitmiştir. Ebuzer yardımcısıymış onun. Köyüne dönmüş, tarlasına, küpçe eki.
İt oğlu it.
Gölbaşında görmüşler Şehmuz'u. Çukura giden trene binmiş, ailesi de yanındaymış, dertleri de varmış.
Duymuşsan kurban.
He ya, anlamışım emice.
Üzeyir! Tez getir onu. De bak hele. Aa sana iki hedef. De ki, bunlardan biri Ebu Zer, beriki Şehmuz. Ona göre sıkasın. Yerdeki kan önce senindir, bunu iyi bilesin ha.
Ebuzer!
Dur, bak hele Hıdır, benim suçum yok, yap!
Üveys!
Buyur babo.
Hele gel gel. Anlatacaklarım var. Ey dinle Üveys. Amcan oğlun Hıdır yarın damdan çıkıyor. Cümlemizin selamını ilet, anlat kararımızı ve de öğrendiklerimizi.
He babo, gözüm üstüne, hemen gidirem.
Gözüm üstüne.
Başım alıp diyar, diyar gideyim. Kader benim yollarımı bağlama.
Gülmedim dünyada, elindeyim. Kader benim yollarımı bağlama. Anadan öksüzüm, yüzüm gülmedi. Aktı gözyaşlarım, kimse silmedi. O vefasız kıymet kimi bilmedi. Kader benim yollarımı bağlama.
Geçmiş olsun emmoğlu.
Sağ olasın. Bekir emmim yok mu?
Yok, ben yalnız geldim. Gel hele sakin bir yere gidelim. Ne mıkmıklanıyorsun Hıdır? Ne duruyorsun? Alsana! Bakıyorsun öyle abul abul, al da! Allah! Ne kaçıyorsun oğlum, al dedim! Hadi al!
17 yıl. Tam 17 yıl damda kalmışım. Çocukluğum, gençliğim. Bunun ne demek olduğunu biliyor musun sen?
Babanı esas öldüren Yaşı! Asıl onun ölmesi gerek! Hem bunu bendeki töreler emredi. Hı?
Sen hiç damda kalmadın ki, bunun ne demek olduğunu bilemezsin.
Gerekirse kalırım be! Ama bana değil, sana düşer bu öcü almak! Ama sen korkuyorsan, ben giden mi?
Hami? Hami de gideceksin mi?
Nerededir bu adam?
İstanbul'a göçmüş, 15 yıldır orada. Önceleri halde hammallık etmiş, sonra adresesi belli değil.
Ah, pekala.